Herkese selam dostlar. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Ee, bugün sizlere okültizmden bahsedeceğim. Ee, kelime anlamı nedir? Ne zaman ortaya çıktı? Ee, yani faydaları nelerdir? İşte e, yapanlara ne deniyor gibi birçok farklı e, parametre var. E, bunlardan bahsedeceğim. E, bundan sonra içeriklerimiz bu şekilde olacak. E, yani bilinmeyen e, kelimelerin ne anlama geldiklerini, nasıl ortaya çıktıklarını, e, ne işe yaradıklarını, kimlerin yaptıklarından falan bahsedeceğim. E, konseptimiz bu şekilde olacak bundan sonra. E, çok da fazla değerli vaktinizi almak istemiyorum. Önce bir bakalım kelime anlamı nedir, ne zaman ortaya çıktı? Okültizme baktığımız zaman görünmeyenin peşinde bir yolculuk demek. Ee, yani bir slogan gibi düşünebilirsiniz bunu. Ee, günümüzde bu kelimeyi e, duyduğumuzda arkadaşlar çoğu kişinin zihninde gizemli işte semboller, e, bir takım kadim kitaplar olsun, eski tapınaklar ve e, sisli bir atmosfer canlanıyor. Fakat okültizme baktığımız zaman gerçekten nedir? E, tüm bu dramatik görüntülerin ötesinde neyi anlatır? E, bir bak, e, bir açalım isterseniz kelime anlamı olarak. Biraz detayına inelim. E, aslında kelimenin kökenine indiğimizde okültizmin e, daha çok sade bir anlamı olduğunu görüyoruz. Okült kelimesi Latince'de occultus'tan geliyor. E, yani gizli, e, baktığımızda gizli, saklı veya görünmeyen demektir. Baktığımız zaman en temel anlamıyla, tanımıyla yani evrenin görünmeyen yönlerine dair bilgi arayışları olarak özetleyebiliriz bunları. E, bu görünmeyen taraflar e, bazen ruhsal, kimi zaman sembolik, bazen de e, doğaüstü güçler olarak henüz açıklanamamış e, farklı alanları olarak söyleyebiliriz bunları. E, şimdi bu arayışa baktığımız zaman insanlığın tarihinde oldukça eski, yani kadim olarak e, birçok e, yani yüzyıllar önce ortaya çıkan bir şey. E, insan türü kadar eski olacağını e, olduğunu söyleyen kaynaklar var. İşte binlerce yıl önceden bahsediyoruz. İlk adımlara baktığımız zaman eski çağlarda e, gizem arayışından ortaya çıkmıştır ilk adımları. E, ortaya çıkışı için net tarih vermek imkansız. E, insanlık kadar eski olduğunu söyleyenler, söyleyen kaynaklar var. E, mağaralarda yaşarken e, insanoğlu doğanın anlam veremediği olayları açıklamaya çalışmasıyla ortaya çıktığı düşünülüyor. E, gökyüzündeki yıldızların hareketleri, şimşeğin sesi e, veya ayın e, evreleri e, buna örnek verilebilir. Tüm bunlar insanlar için arkadaşlar hem büyüleyici hem de korkutucuydu. E, bu nedenle ilk e, bu konuda düşünceler muhtemelen ilk e, şamanik ritüeller, gök bilimi gözlemleri ve bitkisel şifa yöntemleriyle ortaya çıktığı düşünülmekte. E, baktığımızda Mısır'ın gizemli simyacıları, Babil'in yıldız gözlemcileri e, veya Yunan e, filozofların kozmik düzen üzerine düşünceleri bu konuda e, örnek olarak söyleyebiliriz. Bunların hepsi okült geleneğinin e, temel taşlarını oluşturuyor. Baktığımız zaman sanıldığı gibi tek bir öğreti değil, e, yüzyıllar boyunca birçok kültürün bilgi birikiminden doğan geniş bir düşünce dünyasıdır. E, sizlere bunları anlatırken e, farklı kaynaklardan yardım aldım. Güzel metinler oluşturdum. E, sizlere oradan okuyorum. Ezbere konuşmuyorum yani. E, Simya okültizmin altın çağı. Okültizmin tarih içinde en çok ses getiren ve en uzun süre etkisini sürdüren alanlarından biri simyadır. Simyacılar için simya sadece kurşunu altına dönüştürme çabası değildi. Asıl amaç insanın kendi dönüşüm, dönüşümünü sağlamasıydı. Bir başka deyişle simya hem, hem bir bilim hem de ruhsal bir yolculuktu. E, simyadan ortaya çıktığını söyleyebiliriz. E, bunlardan yani en önemlilerinden bir tanesi simyadır. Simyacı için e, fırın, imbik ve şişeler yalnızca kimyasal araçlar değil, insan ruhunun sembolik bir laboratuvarıydı. Kurşun altına dönüşürken insan da kendi içindeki karanlıktan aydınlığa yükseliyordu gibi bir açıklama yapmış kitabımız. Bu yüzden simya, okültizmin en büyüleyici dallarından biri olarak yüzyıllarca ayakta kaldı. Şimdi Orta Çağ'ın gizli cemiyetlerine e, geçelim. Biraz daha e, de- detaylarına bakalım.
Zaman ilerledikçe okült bilgi çoğu toplumda sır olarak saklanmaya başladı. Orta Çağ Avrupa'sında kilise otoritesinin arttığı dönemlerde birçok düşünür ve araştırmacı çalışmalarını gizli yapmak zorunda kaldı. Bu dönem okültizmin gizli cemiyetlerle özdeşleşmesinin temelini attı. <clears throat> Tapınak şövalyeleri, Gül Haç Kardeşliği, daha sonra Masonluk gibi oluşumlar tarih boyunca çeşitli söylentilere, efsanelere ve komplo teorilerine konu oldu. Gerçekten bir e, gizli bilgiler mi saklıyorlardı yoksa bu tamamen zamanın bir abartısı mıydı? Bu sorunun kesin bir cevabı yok fakat şurası net. O dönemlerde bilginin saklanması korumaya değer bir şey olarak görünüyordu, görülüyordu. Çünkü bilgi hem güçlü, bilgi hem güçtü hem de tehlikeliydi. Ee, Rönesans ve bilimle el ele bir dönüşüm. Rönesans'a geçtiğimiz zaman ee, bununla birlikte Avrupa'da bilim hızla gelişirken okült öğretiler de sessizce değişiyordu. Birçok bilim insanı aynı zamanda okült geleneklerin içindeydi. Kepler astroloji ile ilgileniyor, Newton simyacı yönünü gizlemeye çalışıyordu. Bu isimler için evreni anlamak hem görünür yasaları hem de görünmeyen ilk, ilkeleri araştırmak demekti. Bu ilginç çelişki bir şeyi gösteriyordu. Okültizm aslında bilimle savaşmıyordu. Bilim henüz açıklayamadığı alanlarda boşluklar bırakıyordu ve okült düşünürler bu boşlukları anlamaya çalışıyordu. Bazı fikirler zamanla bilimin konusu oldu. Bazıları ise tamamen sembolik bir yapıya büründü. Şimdi modern dünya ve okültizmin yeniden doğuşu na gelecek olursak on dokuzuncu ve yirminci yüzyıllarda yeniden popül- popülerleştiği bir dönem oluyor. Bu gelişmeyi sağlayan akımlar arasında teozofi, hermetik tarikatlar, Altın Şafak Cemiyeti gibi oluşumlar bulunuyordu. Bu gruplar Doğu'nun mistik öğretilerini Batı'nın okült gelenekleriyle birleştirdi. E, bu dönem aynı zamanda okültizmi daha sistemli ve felsefi bir çerçeveye oturtmaya çalışan bir dönemdi. İnsanlar artık okültizmi karanlık bir şey olarak değil, psikoloji, bilinç, semboller, mitoloji, insanın iç dünyası ile ilgili bir derinleşme aracı olarak görüyordu. <clears throat> Peki okültizmin esa esası nedir? Ee, akla birçok alt alan geliyor. Astroloji, simya, tarot, sembolizm, hermetik felsefe, ritüel çalışmaları, mitoloji ve ezoterik öğretiler, meditasyon ve bilinç araştırmaları geliyor. Baktığımızda ama tüm bu alanların ortak bir noktası var. Görünmeyenin bilgisine ulaşma arzusu.
Baktığımızda <clears throat> okültizm insana evren sandığından daha büyük, kendin de sandığından daha derinsin der. Bu yönüyle aslında bir keşif yolculuğudur. Neden hala ilgi görüyor peki? Ona da gelelim. <clears throat> Baktığımızda modern bir dünyada yaşıyoruz. Bilim her gün yeni keşiflerle karşımıza çıkıyor. Peki o zaman okültizmin neden hala bilgi, ilgi var? Cevabı çok basit aslında. Çünkü insan sadece maddeden ibaret bir varlık değil. Merak ediyor, sorguluyor, anlam arıyor. Okültizm bu arayışı semboller, mitler ve kadim bilgiler üzerinden besleyen bir alan sunuyor. Bugün okült öğretiler psikolojiden sanata, edebiyattan sinemaya birçok alana ilham veriyor. Ee, Jung'un e, arketip teorileri okült sembolizmin modern psikolojiyle buluştuğu noktalardan biridir. Popüler kültürdeki birçok film, roman bu kadim bilgiden izler taşır. Sonuç olarak baktığımız zaman okültizm e, karanlık bir gizem ya da korkutucu bir sır değil, tam aksine insanlığın binlerce yıllık görünmeyeni anlama çabalarının bir toplamı gibidir. E, kimi zaman bilim ışığı tutmuş, kimi zaman içsel dünyaya rehber olmuş, kimi zaman da sadece hayal gücünü büyülen semboller yaratmıştır. E, şimdi bugün baktığımız zaman ilgi duyan birisi aslında çok eski bir geleneğin kapısını almış olur. E, evreni sadece görünen yönüyle değil, görünmeyen anlam katmanlarıyla da kavrama yolculuğu. E, baktığımız zaman e, gerçekten çok geniş ve kapsamlı bir terim. Bugün okültizmden bahsettim. E, buna benzer videolar gelecek arkadaşlar. Konseptlerimizden bahsedelim. E, bu terimleri açıklamak istiyorum. İşte nedir, ne değildir, ne zaman ortaya çıkmıştır falan. <clears throat> Söyleyeceklerim bu kadar. E, umarım sizlere ayrıntılı bir şekilde bahsetmişimdir. Videomuzu beğenip altına yorum yazabilirsiniz. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Katıl ve teşekkürler butonundan desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. E, bundan sonra e, bu tarz konseptler gelecek. İşte şu terim ne demek, e, bu terim nasıl ortaya çıktı, e, detaylı inerek sizlere e, çok da yüzeysel olmayacak veya çok detaylı şekilde de olmayacak şekilde tam dengeli bir şekilde size aktarmaya çalışacağım. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.